Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi bir e, kitap e, yazıyorum. Şey, hmm, şimdi onu e, e, böyle yazacağız birlikte ama size sonra göstereceğim tabii ki kitabın bittiğinde. Şimdi e, ben günüme böyle bir saatini falan bir kitaba ayırıyorum. Aklıma gelen ne varsa yazıyorum işte. Ondan onu bağlıyorum. Hadi bakalım o zaman e, şimdi başlayalım kitap yazmaya. <laughs> Evet arkadaşlar, kitaptan yazabildiğim kadar yazdım. Ee, kadar. Kadar yazdım. Ee, hızlı çekimde. Ee, siz çünkü hızlı çekim almasam büyük ihtimalle çok fazla sürerdi. Ee, arkadaşlarım e, günde neredeyse bir yarım saat en az o da. E, normalde bir saat filan. E, kitabıma aklıma geldiği gelen şeyleri yazıyorum. Gayet de güzel oluyor. Daha yeni başladım. Umarım güzel bir kitap olur. Yazabilirsem e, yazacağım her gün düzenli olarak. E, sizi çok seviyorum. Bay bay.